Yaptığımız şey şu. Normalde biz bu nesnelerin özelliklerini X M L tarafından ayarlayabiliyoruz. Yani şuradan siz TextView e, nesnesinin içerisine gelip Android parametresi yazarak şu özelliklerden herhangi bir tanesini seçerek bunu yapılandırabiliyorsunuz. Biliyorsunuz zaten. Biz bu yapılandırma işini res klasörü içerisinde drawable klasörünün altında bir X M L dosyası oluşturarak özellikleri kendimiz istediğimiz gibi tanımladık ve herhangi bir nesneye uyguladık. Uyguladığımız nesneye bunu uygularken ne yaptık? T X T Ayhan Metin özellikleri X M L adlı dosyanın dosyayı ilgili TextView nesnesinin background özelliğine eşleştirdik. Şuraya bakarsanız eğer drawable klasöründen gelen T X T Ayhan Metin özellikleri X M L dosyasına bunu ayarlamış oldum ve ekranda gördüğünüz TextView nesnesi benim belirlediğim özelliklerle karşıma geldi. Ee, bura anlaşıldı herhalde. Şimdi bunu ayarlamak için, yani nesnelerin görünümünü ayarlamak için tek yol bu değil. Nesnelerin görünümünü ayarlamak için isterseniz eğer design tarafına gelip buradan ilgili nesneyi seçip bunu da isterseniz ikinci bir nesne üzerinde yapayım. Ya da e, şu nesneyi önce bir seçeyim. Mesela ben burada kullanıcı adının rengi siyah. Bunun rengini değiştirmek istesem değiştirebilir miyim sizce?
Evet.
Değiştirebilirim. Burada e, color parametresinden faydalanmam gerekiyor. Color parametresini sizler de e, bulamazsanız eğer şu attribute, e, attribute panelini açacaksınız. Bakın şurada eğer kapalıysa. Attribute'a gelin. Şurada bakın bir büyüteç var. Bu büyüteç kısmına gelip e, buraya color yazabilirsiniz. Color yazdığınız zaman karşınıza text ile alakalı belli özellikler gelecektir. Mesela burada e, metnin özelliklerini değiştireceğimiz e, kısım hangisidir sizce?
Text color.
Text color değil mi? Text color kısmına gelip buradan siz bir renk seçip e, belirleyebilirsiniz. E, mor üzerinde hangi renk olsa daha iyi olur?
Yani beyaz.
Beyaz olsa daha iyi olur. Bakın beyazı seçtiğim zaman kullanıcının görünümünü fark ettiniz mi?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Kırmızıyı seçiyorum.
Ben baştan dedim ki bu şey açtığımızda.
Ee, istersen bir devam edeyim de Aydıncığım. Ondan sonra sonunda cevaplayalım.
Tamam.
Şimdi rengi ayarladım. Rengi ayarladım. Ee, bu rengi ayarladığım zaman color parametresini bu text view için ayarladığım zaman split diyerek bakın ilgili nesneye geliyorum. Text view'in altında Android e, nereye geldi e, color'la alakalı benim. Bakın şurada.
Android Text Color e, kısmına hashtag ile başlayan bir kısım geldi ve buradan bunun rengini ayarladığımızı gördünüz. Bu hashtag, e, hashtag diyorum. E, hexadesimal sistemi on altılık sayı sisteminin karşılığı, renk kodu karşılığını buraya eşleştiriyorsunuz. Burada mesela print screen'de şu ekranda gördüğünüz e, karakteri alacağım. Photoshop açıldığında Photoshop'a taşıyıp şu bluzun üzerindeki ya da kostüm üzerindeki şu mavi tonunu ben oraya eşleştirmek istiyorum. Bunu alabilir miyim? Nasıl alırım? Onu da yeri gelmişken hemen söyleyelim. Şuradan dosyadan yeni bir dosyadan yeni bir çalışma oluşturuyorum. Oluşturuyorum. Şöyle yapıştırdım. Rengi kaçırmışız. Neyse. Fark etmez. Şöyle geleyim. Şuradan bir renk. Şunu alayım print screen'den. Aldım. Aksi gibi resim, e, renk tonu bulacak resim alamadım. Şuradan evet şöyle bir resim var elimizde diyelim. Şu damlalık aracına geldim. Damlalık aracı nerede? Burada. Ben mesela şu renk kodunu kullanmak istiyorum. Ya da a, mümkün mertebe açık kullansak daha iyi olur. Bakın renk kodunu seç, seçtiğim zaman şurada renk karşıma geldi. Buradaki hexadesimal kodu alıyorum buradan. Geliyorum Android Studio'ya. Şu D D olarak gördüğünüz yere yerleştiriyorum. Ve buradaki kullanıcı adının o renkle değiştiğini gördünüz. Yani siz e, rengi değiştirmek için ister burayı kullanırsınız, X M L tarafını yani kullanırsınız. İsterseniz design tarafına gelirsiniz. Şuradaki arama kısmını kullanarak ilgili bölümü de değiştirebilirsiniz. Text şunlardan bir tanesinde yer alan bir bölüm. Muhtemelen şunlardan tam olarak hangisi emin değilim ama e, şu aşağılarda bir yerde olduğunu tahmin ediyorum. Eğer zor gelirse dediğim gibi şu arama kısmına gelip color yazdığınız zaman zaten istediğiniz özellik karşınıza gelecektir. Şimdi biraz hızlanayım. Burada bir tane TextView nesnesi görüyorsunuz. Ben şimdi birden fazla TextView nesnesi eklemek için şu e, ekran üzerindeki şu command'daki TextView'u kullanabilirim. Sürükle bırak yöntemiyle. Ya da e, TextView nesnem şu, bunun X M L karşılığı şu. Bakın bunu kopyalıyorum. Kopyalıyorum. Ve TextView'in altına gelip yapıştıracağım. Hatta şöyle yapalım. TextView ve Edit'in ikisini kopyalamak istiyorum ben. Şöyle alta geldim. Yapıştırdım. bir. Yapıştırdım. iki. Hatta ikinciyi yapıştırmadan şunları bir e, düzeltmek istiyorum. İkincinin TextView ismi şöyle iki olsun. Şu edit text de yine iki olsun ki birbiriyle karışmasın.
Tabii bunları e, aktardıktan sonra neyini belirlemek gerekiyor? Evet. Pozisyonlarını belirlemek gerekiyor değil mi? Bakın iki tane şey var burada. Bu e, constraints layout olduğu için şu kısma geleceksiniz. Eğer mesela şu ikisi, bunun pozisyonu belli. Şunun pozisyonu belli mi? Değil. Değil mi? Bakın ilk nesnem bu. İkincisi de şu olması lazım. Eğer e, belirli değilse mesela tıkladığın zaman elli altıya kırk sekiz görüyorsan o ekranı sabitlemiş demektir. İkincisi şu mesela. Aslında ikincisi o değil. Bu şurada, şu burada. Öyle bir sistem yanlış hatırlamıyorsam. Şurada birincisi, şu ikincisi mi? Aynen. Şöyle ve şöyle yer alıyordu. Eğer bunların yeri, evet, seçtim elemanı. Şuradaki sihirli değneğe tıkladığım zaman onu sabitlemiş oldum. İkinciyi seçtim. Bu zaten sabit. Ee, şunu seçiyorum. Bir yere sabit değilse şuradan sabitleyeceğim. Sabit mi sizce?
Evet hocam.
Bakın kırk dört olarak gözüküyor zaten. Dolayısıyla bu işlemleri bu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle nesneyi seçsem acaba Shift ile beraber ya da şöyle seçip C T R L C desem ve C T R L V ile yapıştırsam olur mu sizce? Oldu değil mi? Bakın oldu. Otomatikmen üç oldu. Bunu tekrar yapıştır diyorum. Bakın dört oldu. Tekrar yapıştır diyorum. beş oldu. Şeklinde e, çoğaltabilirsiniz. Bunu da kontrol C ile çoğaltıyorum. Yapıştırıyorum. Şuradan bağlarını koparıyorum. C T R L C, C T R L V, C T R L C, C T R L V şeklinde elemanı bu şekilde ayarladım. Sizler de bu şekilde elemanları kullanabilirsiniz. Tabii burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bunların her birinin I D'sinin birbirinden farklı olması gerekiyor. Ben şimdi burada e, degrade rengini mor tonunda belirlemiştim. Burada beş tane text view var. Eğer T X T Ayhan Metin özelliklerine gelip buradaki degrade rengini mesela Photoshop'a gireyim tekrar. E, şu renkten geliyorum degrade'in içerisine başlangıç rengi diyorum. Hexadesimal olarak bu renkten başlasın ve Hangi renge gitsin? Şu renk turun, e, turuncu, açık turuncudan şöyle bir renge gelsin. Geldim. Şu renge geçiş yapsın desem. Acaba mümkün müdür? Burada hashtag'i unutmayın. Bunlar on altılı sayı sisteminde renk kodu manasına gelir. Bakın turuncudan mora geçecek şekilde düzenledim. Şimdi şurası çok önemli. Burada bir dizi özellik var. Bu bir dizi özelliği ekrandaki istediğim sayıda TextView üzerine uygulayabilirim. Geliyorum X M L sayfasına. Daha doğrusu split tarafına geliyorum. Bakın ekrandaki tüm text view'lerin degrade'i değişti. Gördünüz mü? Aynı mantıkla mesela border e, ya da stroke özelliğini on değil de daha makul bir seviyeye getiriyorum. iki değil diye. Ve tekrar e, şöyle X M L tarafına geldiğimde bunun değiştiğini buradan görebilirsiniz. E, renk mesela burada turuncu olarak gözüküyor. Ben rengi diğer taraftan ayarlayabilir miydim? Şuradan. Buraya gelseydim Android, pardon. Text adı buradan ayarlanmayabilir yalnız. Bakayım ama. Text'i diğer taraftan ayarlayacağız galiba. Neyse, e, onu değiştirmek istersek şurada text olarak gördüğümüz şöyle color diye yazayım. Color olarak gördüğünüz şu F F'i istediğiniz renkte değiştirebilirsiniz. Turuncunun üzerinde daha açık bir ton mesela daha güzel olabilir. Mesela şöyle bir renk olsun ya da şöyle bir renk olsun. Geldim buradan bunun kodunu aldım. Geliyorum içeriye. Şurada şurada
Hocam her renk kod oluyor mu?
e, şurada edit e, replace diye bir özellik olması lazım. Replace görüyor musunuz? Replace, find, evet, find replace, replace C T R L R. E, replace dedim. Bakın arayacağım renk şu, şunla değiştirecek. Neyi değiştirecek? Şu rengi. E, sıfır üçte başlayan rengi bul, seksen beş olarak değiştir. Bunu yaptığım zaman şu e, form üzerinde gördüğünüz text view, turuncu renkteki kullanıcı adı text view'in yazısı değişecek. Replace all diyorum. Bakın gördünüz mü? Kullanıcı adını değiştirmiş oldum. Benzer mantıkla şu yan tarafta gördüğünüz name'i yapılandırabilir miydim sizce?
Deneyelim mi? Deneyelim. Ee, şöyle yapalım. Bunu biraz daha hızlı yapalım. Şunu alıyorum şöylece. Konuyu tekrar anlamında da e, pekiştirmiş oluruz. Şu drawable kısmına geliyorum. New, e, new diyorum. Drawable resource file diyorum. Sağ taraftaki edit text e, renk ya da görünüm yapılandırma diyelim. Görünüm yapılandırma dedim. Enter'a basıyorum. Şu selector kısmını ne yapıyorduk? Shape yapıyorduk, değil mi? Çift tıkladım. İçerisine geliyorum. Şuraya özellikleri yapıştıracağım. Şimdi bunun kenarlığı iki olsun. Radiusu on olsun. Ondan sonra e, padding ona on olsun. Bir de rengini değiştireceğim bunun. Rengi de bu sefer bunu add color'la yapılandırayım. Evet, şu hali yeterli. İsmine E T görünüm yapılandırma, değil mi? Şimdi geliyorum tekrar design tarafına. Split tarafına. Ee, X M L'e geliyorum. Şu name ile ifade edilen nesnenin ismine şuradan bakın. Add kullanıcı. Bu nedir? Edit text. Demek ki edit text'e geleceğim ben sayfa içerisinde. Yani şu edit text'ler var ya. Buraya geleceğim. Öyle geliyorum. Android yazıyorum. Background parametresini yapılandıracağım. Drawable içerisinden çağıracağım bunu. Değil mi? Yazıyorum bakın drawable. Yazdığım zaman drawable içerisinde. Ya bu bir klasör aslında. Aynı klasör şu klasörü ifade ediyor. Drawable içerisinde benim en son oluşturduğum X M L dosyası hangisi? E T görünüm değil mi? Edit text'ten geliyor. Sevde. Takip edebiliyor musun? Edit text'ten geliyor. Seçiyorum bunu. Bakın onu seçtiğim anda sağ tarafta gördüğünüz edit text'ler yapılanmış oluyor. Bunu alıyorum, kopyala diyorum. Tüm edit text'e bunu yapıştıracağım. bir, iki, üç ve dört. Böylelikle tüm edit text'leri görünümünü ben bu şekilde yapılandırmış oldum ve bundan sonra istediğiniz gibi bunu e, kullanabilirsiniz. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama bunu durduralım.